Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Çoklu Evren Arenalarına gelen Platinum Yıkılmaz arenasındaki kazandığımız kristalleri açarak Platinum Pool'un parçalarını bulmaya çalışacağız. Evet, bu arenada Platinum Pool'un parçalarını verecek olan efsane kristal var. Buraya baktığımız zaman Platinum Pool'un vücut parçalarını %1.25 oranında kazanabiliyoruz. %100 de kredi veriyor. Ya kredi alacağız ya parçasını alacağız. Sıralamaya girersek de açgözlülük kazanı ve platinum parçası için 4. aşama destek paketini alabiliyoruz. Ama bu arenayı sıralamaya girmek için çok kasmayacağım. Kristal parçaları da veriyor. 16 tane kristal parçamız var. Bir eşyalarımıza bakalım. Elimizde bir tane efsane kişinin göz alıcı ağzı var. Bunun 5 parçası var. Bu 5 parçayı birleştirdiğimiz zaman galiba bir kristalden platinum pulu alabiliyoruz. Evet, efsane kristallerini açalım. Önce bir tek açalım bakalım ne çıkıyor. Altta gözükmediği için hepsini bir toplu açalım. Bundan sonrakini. Evet, 20 kredi verdi. Diğerlerini de toplu açalım. Evet, kredi verdi. Hadi. O kadar arena kastık. <laughs> Hiçbir parça alamadık. Neyse, 3 tane 5 yıldızlı kristalimizden Doom aşkına bir kristal açalım. Evet. Çevirelim. Evet. Hood geçti. Kızıl Hulk geldi. Bende kopyalı vardı zaten. Çok iyi yakma özelliği olan bir şampiyon.
Evet, ikinciyi açalım. Açalım. Aşağıdan da hiç Doom geçmedi ama. Evet. Mephisto geçti. Dişi Hulk geldi. Hiddetiyle eskiden çok iyi bir şampiyondu ama özelliklerini düşürdükten sonra şu anda çok bir özelliği olmuyor. Çöp diyebileceğimiz bir şampiyon. Hadi bir son bir kristalimizi açalım. Evet. Evet. Aşağıdan Doom geçti. Hadi. Karadul geçti. Mephisto geçti. Tigra geldi. Özellikleri nedir bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Neyse, bir sonraki kristal açmasına Doom'u açarız inşallah. Herkese iyi oyunlar.